Sultanahmet Camii'nde sabah namazına giderdim. Ne zaman gitsem böyle yaşlı yetmiş seksen yaşında sakallı bir pirifani hıçkıra hıçkıra ağlardı. Bir gün gittim ağlıyor, ikinci gün gittim yine ağlıyor, üçüncü gün gittim yine ağlıyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Bir gün arkasına gittim dedim, amca bir derdin var herhalde. Bana baktı beni bırak der gibi bir söz söyledi. Çok ısrar ettim. Dedi evladım bırak beni halime. Çok ısrar ettim. La taknatü min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez dedim. Çok ısrar ettiğimi görünce dedi ki lütfen kulak verin. Ben Sultan Abdülhamit Han'ın ordusunda binbaşıydım. Onun ordusunda binbaşıydım. Birinci Cihan Harbi'nin başlangıç esnası, ondan biraz önce böyle Osmanlı'nın başında kabus gibi dumanlar dolaşıyor. Karanlık her tarafı kuşatmış. Çok zengindim. Yani anamın ve babamın malı çoktu. Arkası arkasına onlar vefat edince böyle dükkanlar, bahçeler, bağlar vardı. Bakacak da kimse yoktu. Ben sadarete bir dilekçe verdim. İstifa dilekçesi. İstifam kabul edilmedi. İkinci bir dilekçe verdim. İstifam yine kabul edilmedi. Üçüncü bir dilekçe verdim. Yine kabul edilmeyince araya aracılar koydum ve sultana bizzat halimi arz etmek istedim. Sultan kabul etmiş. Huzuruna gittim. Böyle dedim, halimi arz ettim. Efendim durum böyle böyle. Fakat baktım Mahzun Sultan ikinci. Abdülhamit Han. Ona Veli Sultan derler. Kabe'de hac ederken gören çoktur. Bizzat gidememiştir. Ama manaen gitmiş ve hac etmiştir. Mana aleminde gören çoktur. Böyle efendim dedim, böyle bir maruzatım var. İstifa dilekçemi kabul eder misiniz? Baktım yüzünde ekşi bir hal vardı. Eliyle şöyle git der gibi bir hal etti. İstifanı kabul ettik dedi. Üzüldüm ama ayrıldım. Fakat o gece bir rüya gördüm. Rüyamda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yanında Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Osmanlı ordusunu teftiş ediyorlar. Sultan Abdülhamit Han yan tarafta boynunu bükmüş mahcup bir eda ile Efendimizin sorularına cevap veriyor. Bir bölük geçti, işte bu kimdir, şunlardır, Efendimiz dua etti. Bir bölük geçti, şunlar kimdir, dua etti. Ve sonra bir bölük geçti, gördüm benim bölük. Darmadağın bir hali var. Resul-i Ekrem dedi ki bu bölüğün hali ne böyle? Sultan Abdülhamit Han boynunu büktü. Efendim dedi, kumandanları istifa etti. Ben de istifa, istifasını kabul ettim. Resul-i Ekrem dedi ki senin istifasını kabul ettiğini ben de istifasını kabul ettim. O öyle deyince diyor bir hicran otuz beş kırk senedir içimi yakıyor. Resul-i Ekrem benim istifamı kabul etti. Resul-i Ekrem'in gelme dediği yerde kime gidersin? Hani vahşiye bana gözükme demiş ya, yani vahşi bir ömür hicran yaşamış. Efendimizin git dediği yerde, seni istifa ettirttik dediği yerde ben ağlamayayım da kim ağlasın diyor. Baktım hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı, devam etti. Ben de bir şey demedim, çekildim gittim. İhtimal o Resul-i Ekrem'den artık ağlamayabilirsin, seni kabul ettim, seni yeniden kabul ettim nidasını işitene kadar ağlamaya devam edecek.
Allah Resulüne arka verin. Tuazziruh ve tuekkiruh. Onu her şeyden büyük tutun, aziz tutun. Allah iç alemimizde Efendimizin muhabbetini yeşersin. Evladı iyalimize o iştiyakı aşılama nimetiyle bizi şerefli yap eylesin. Cenab-ı Hakk'a emanet olunuz efendim.